Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yopmail videosu çekiyorum gördüğünüz gibi. Hemen size başlayalım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar adam giriyor. Bakalım B'de kaldık en son. B. B nereden ya? Hadi. Edgar. Ben size arkadaşlar, siz girersiniz bakarsınız, bu arkadaş herhalde bizi bırakmayacak. Edgar falan var. Ben size hemen bunu Yopmail'i göstereyim arkadaşlar. Bunun Yopmail'i de proemsyopmail nokta com. Şimdi öbürküsüne geçelim. Arkadaşlar e, öbürküsünde Bella var. İki tane Yopmail'i bulabildim. Ee, abone olup like atarsanız öbürküsü gelecek arkadaşlar. Hemen göstereyim bunu. Bunda Bella var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Search var. Colette var. Lou var. mister P, Sprout, Gale, Edgar, Mortis, Max, Nani. Kaldık. Neyse arkadaşlar, siz buna bakarsanız. Ben size hemen bunun Yopmail'i göstereyim. Bunun Yopmail'i Nakamura Yopmail nokta com arkadaşlar. Burada e, Yopmail'in sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.